Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı Sesleri Örüyoruz. Merak ettiniz mi? Evet, ben de çok merak ettim. O yüzden hemen bir tane deneme oyunu oynayalım. Oyunumuzda burada kartlar var. Öğrendiğimiz sesli harfler var. Hadi hep birlikte tekrar edelim. Hangi sesti bu? Evet, bu A sesi. Peki bu? O. Bu ne peki? Ö. Evet. Bu? U. Peki bu? E. Bu neydi? Ü. Son olarak da Ü sesimiz var. Şimdi bu seslerden bir tane seçiyoruz. Mesela A geldi. Elimizde ipimiz var. Bu ipi bu çivilerden geçirerek A sesini yapacağız. O zaman hadi A sesini örmeye başlayalım. Nasıldı A sesi? Buradan böyle yarım bir üçgen yapıyoruz. İpi doluyoruz buraya. Böyle A sesi oldu mu? Sanki bir şeyler eksik gibi. Evet, ortadaki çizgisi eksik. O zaman hemen ortaya da çizgisini yapalım. Evet, hep beraber A sesini oluşturduk. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.